Merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili terazi burçları. Öncelikle fincanımızın ilk görüntüsüyle bir başlayalım. Şöyle bir yarım kalmış e, rakamlar olduğu için önce üç diyecektim ama baktım yarım. U harfi var. Y var. E, şurada bir N var. L harfi var. Yani biraz e, içiniz karman çorman olmuş. Hmm, karışmış kişiler, e, yaşadığınız şeyler hepsi birbirine girmiş. İçinizde barındırıyorsunuz şu anda. Karşınızdaki kişi de bakın böyle etrafa gözyaşı, laf söz bakın ağzından çıkanlar, e, ne bileyim bel altı vurmalar. Yani önden arkadan, aşağıdan, üstten, her yerden böyle laf söz atan, enerji, yani negatif enerji saçan birisi var ama böyle ne yaptığını bilmeyen, cahil cühela birisi, ayaklarını yere basamayan, sağlam basamayan, kendi ayakları üzerinde duramayan manasında söylüyorum. Çünkü şeyde, yani ben o söze eskiden çok katılmazdım. Yaşadıkça yaşadıkça bunu daha çok insan daha iyi anlayabiliyor. Hani şu akıllı düşmanım olsun, dostum cahil, öyle bir şey vardı ya. Ay benim bu var ya, bu, bu benim bu aklımda tutamayışlarım bile bir video olur. Ee, gerçekten akıllı düşmanım olsun, cahil dostum oluncaya kadar çok çok eminim siz de yaşamışsınızdır bunu. Ee, bazen <clears throat> arkadaş ve dostlarımızı seçerken bu geçmişle ilgili söylüyorum, şu anla ilgili söylemiyorum. Şu an arkadaşlarım dinliyorsa şimdi kırılırlar falan. Ama gerçekten hepimiz yaşamışızdır. Yani bilip bilmeden, düşünmeden e, oturduğumuz kişilerden işte bakın sonuç bu. Yani genelde zaten size, e, ben size birçok videoda bunu söylemişimdir. E, siz e, konuştuklarınızı bir e, çok kez düşünmeden iyi niyetle söyleyen kişilersiniz. Yani hani e, orta bir toplumda böyle iyi niyetle, sıcakkanlılıkla söylediğiniz bir söz e, eleştirilebiliyor. Diyelim ki e, diğer bir burçlardan birkaçıyla bir arada toplandınız. Ben terazi burçlarından biriyle e, bir ortamda buluşmuştum. Onunla ilgili söylüyorum bu yorumumu da e, oradan kaynaklanıyor. Çok uzun bir sene falan olmuştur herhalde. E, kızcağız çok temiz kalpli, çok güler yüzlü, böyle eli kolu dolu gelmiş. Bu terazi burcu anlattım. Diğer arkadaşım da böyle şey, ahkam kesen, ayak böyle bacak bacak üstüne atmış, hmm, böyle elinde yüzüne daya, koymuş, böyle inceliyor kızı, tamam mı? Terazi burcu olan. Hmm.
Sonra gittikten sonra böyle eleştiriyor, kötü kötü yorumlar yapıyor. Ben de diyorum ki Allah Allah, kızcağız hiçbir şey yapmadı. Güler yüzlü konuştu, çok hoş konuştu, mutlu mutlu. Yani sizin işte anlatabiliyor muyum ortamlarda yaşadığınız şeyi? Buradan konuşuyorum ben, söylüyorum. O yüzden e, o ortamda çok böyle hayatıyla ilgili e, güzel şeyler konuşmuştu. Ama ben hiç şey, sonradan eleştiren kişi şey demişti. Hiç düşünmeden konuşuyor falan filan. İnsanlar hakkında genelliyor. Yor-. Ya dedim ki o seninle alakalı konuşmadı ki, bizim eski e, arkadaşlığımızla alakalı bir şey konuştuk. Hani anlatabiliyor muyum? Hani siz iyi niyetinizin nerelere çekileceğini bilmediğiniz için işte böyle pislik insanlar çıkabiliyor karşınıza. O yüzden e, sizlerle her seferinde bu konularda böyle dertleşiyorum. E, çünkü sizin biraz daha böyle gözünüzün açılmasını istiyorum. E, biraz daha böyle fark etmenizi istiyorum. E, kendiniz için hiçbir şey yapmadığınızı düşünüyorum. Hep ben bunu düşünmüşümdür. Tamam, e, terazi olarak eminim e, şu an araba kullanan e, ya da işte ne bileyim bir şeyleri olan, maaşı olan vesaire, hani bunu örneklendirebiliriz. Birçok şeye sahip olan teraziler vardır. Aranızda dinleyenler de vardır ve bunları çok basit olarak da algılamışsınızdır. Belki şey dersin, o, o ne ki benim daha nelerim var falan da diyebilirsiniz ama e, genelleyecek olursak e, sahi, yani baskın bir e, eşiniz olmasa dahi böyle sizden uzak eşler oluyor. Yani böyle sizden sonra kopuyor. Sizin güzelliğiniz, zerafetiniz, hayat enerjiniz ya onlara böyle e, onlar çok olumsuz, e, mutsuz, negatif insanlar olabiliyor. O yüzden bunlara örnek veriyorum. E, ama gerçekten bu örnekler çok değerli. Ben kendi açımdan e, bunları doğru analiz ettiğimi düşünüyorum. Umarım faydası olur. Bakın sizin de üzerinize üzerinize gelen şeyler. Çünkü bunlar sizi ilgilendiriyor. Bu sözler, bu iftiralar, bu negatif enerjiler üzerinize geleceği için gözünüzü açın. Bakın yine güçsüz olduğunuz halde yine sarılan, yine sarmalayan, yine destek çıkan. Ama bakın nasıl korkmuş. Bakın gözler buradaki tehlikeye bakıyor. Korkmuş, yine size sığınıyor. Yine siz bu güçsüz halinizle bile yine destek oluyorsunuz. Bunlar başınıza gelebilecekler de olabilir. Ben geniş zamanda konuş, konuşuyorum ama alışkanlıktan dolayı. Sonra bakın bir dua var üzerinizde. Sizin ya kendi dualarınız, büyük ihtimalle çok dua eden kişilersiniz. Böyle iyi niyetinizden diyorum ya, o arkadaşım da öyleydi. Ben başörtünün ya da örtülü olmayan kişilerin dini olarak böyle şey Kesinlikle din, iman görünüşte değil, onu söyleyeyim. Asla işte görüntüsü mükemmel şekilde kapalı olup da aa bu evet tam manasıyla Müslüman diyebileceğimiz çok az insan var. Gerçekten ben de bir kapalı olarak şunu söyleyebilirim. Ee, çok açık arkadaşlarım benden daha çok Allah'ı anar. O yüzden e, hayattaki tecrübelerimden yola çıkarak e, iman derler ya, dinin imanla paranın kimde olacağı belli değil. O yüzden insanları dış görünüşüyle eleştirmemek gerekir. E, o içinizdeki o duanın, dilinizdeki duanın bu sizi koruyan şey olduğuna inanıyorum siz terazilerin ve ben de çok gerçekten takdir etmiştim ve çok örnek almıştım. Çok da <laughs> utanmıştım. Evet, şimdi e, bu duanız sizi bu tehlikelerden koruyacak, haberiniz olsun. Böyle güzel bir dua da almış olabilirsiniz. Hayır dua da olabilir. Güzel şeyler dinliyor, izliyor olabilirsiniz. Bu aralar, bu aralar böyle bazı ülkelerde yapılan zulümlere, bazı şeylere çok e, dikkat etmiş olabilirsiniz. Niye esnedim? Çünkü gerçekten çok gerildim hatta. E, dua ediyorsunuz dedim. Ondan sonra esne, esnedim. Yani hayır olsun inşallah. Evet, tabağa atmışsınız. Bakın şuradaki kabarıklık, o içinizdeki e, size değen nazarı. Bakın midemdeki bulantı çıktı. Kesinlikle sizin üzerinizdeki ağırlığın çıktığını ama zihninizde bunu zihninizin e, yine de bir yerlerde tuttuğunu düşünüyorum. O yüzden onu da serbest bırakın, rahat olun. E, o da geçecektir çünkü dualarınız sizi koruyor. Şöyle bir yakınlaştırayım istedim ama netleşmedi. Evet sevgili teraziler. Devam edelim. Yine bir konuşma esnasında arkanızdan dönen şeyler var. Bakın şurada bir kabarıklık var. Birisiyle konuşuyorsunuz. Yine tüm içtenliğinizle. Ama o da o sözleri başkasına götürüyor. Buna da dikkat edin. Yani böyle e, güzel şeyler başarmaya başladıysanız, bunu da paylaştıysanız aslında ne mutlu size. E, bu paylaştığınız şeylere dikkat etmenizi rica ediyorum. Yine e, başardığınız bir şey varsa, e, birileri size adım attıysa arkadaşlık manasında, e, belki de çok affedilmez şeyler için adımlar atılmaya başlamış olabilir. Arkadaşlık olabilir, hayat arkadaşı olabilir, aileden bireyler olabilir. Bunlarla ilgili yine böyle birdenbire kucak aç, açmayı düşünüyor musunuz bilmiyorum. Tabii ki affetmek büyüklüktür.
E, ama biraz temkinli olun. Çünkü bir de aynı şey başınıza gelir korkusu varsa gelir. Korkunuz olmasın. E, korkularımızı yaşıyoruz genelde. E, bir gözyaşınız geriye içinize içinize ak. Evet, şimdi pardon. Gözyaşınız içinize içinize geri geri akmış dedik. Kaldık orada, video kesildi yarım. E, tabii ben onu birleştireceğim. Onu siz <laughs> belki de çok anlamayacaksınız ama işleriniz yarım mı kalıyor? E, işleriniz böyle bölünüyor mu dışarıdan müdahalelerle bilmiyorum. Ee, ama böyle bir şey yaşama ihtimaliniz yüksek. Hani bir şeye başlarken yarıda kesilme, ah tüh şu pastayı yaparken olmadı, şunu da unuttum tarzında bir şey yaşayabilirsiniz. Hmm. Derinlerde böyle çok uzun, uzak, uzun mesafede, çok derinlerde, derinlere derinlere iniyorsunuz. Ee, bir olay yaşadığınız zaman diyelim ki böyle kahvaltıda bir şey yaşadınız. Onun böyle yirmi yıl öncesine falan dalıyorsunuz. Dalıp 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 gidip böyle yemeği unutuyorsunuz. Ah diyorsunuz, bunu da yaşamıştım. Şu da olmuştu, bu da olmuştu. Aa ben bu olayı da hiç hatırlamıyordum tarzında. Ee, bir şeyler böyle geri geri götürüyor sizi. Geçmişe götürüyor. Hmm. En basit olayın bile derinine iniyorsunuz. Bununla alakalı bir e, unutkanlık olabilir. Hani çok bir şeyleri düşünmek, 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 düşünmek. Bu da sizi böyle derinlere, e, uzaklara götürüyor olabilir. Hmm, Bir sa- sadık bir yüz var. Hmm, size bakan, bakın bekarlar için söyleyeyim, sizin görmediğiniz, size sadakati çok olan birisi var ama siz onu görmüyorsunuz. Görüyorsunuz, bakmıyorsunuz. Bakıyorsunuz, görmüyorsunuz. Ee, bu nasıl bir şey diyeceksiniz. E, bazen hmm, sevdiğimiz insan bizi sevmez. E, bizim bizi seveni de biz sevmeyiz mi ne, o, o da saçma oldu ama anladınız ne olduğunu. Yani şöyle ki kıymetinizi bilen, sizi seven kişiyi görmüyorsunuz. Ee, bir şeyden dolayı itici geliyor olabilir size. Sadakati yüksek, e, böyle kaşları birleşik birine benziyor ortadan. Ee, kulakları da kepçe olabilir ya da olmuyor. Bir şeyler sizi ittirmiş ama şöyle söyleyeyim yani e, evlilik ya da ilerleyen safhalarda çocuk, e, her zaman bunu savunmuşumdur.
Eş, eşten önce, hani hayat arkadaşı, işte aşık olduğunuz kişiden önce baba ve anne bulma, yani bulmak derken olarak görmek gerekir. Bu kişiden anne olur mu? Bu kişiden baba olur mu? He, diyeceksiniz ki evlilik sadece çocuk için midir? Hayır, çocuk yapmadan da bir ömür birlikte olunabilir ama hani o kişi annesine nasıl davranıyor, babasına nasıl, hani bunları bir incelerseniz, analiz ederseniz çok da dış görünüşün önem arz etmediğinin farkına varırsınız. Bir A harfi var, hatta iki tane, iki tane var. Altında da bir üç rakamı var. S var. Yani hayatınız şu anda dediğim gibi dışarıda da iç, ilk görüntüde söylediğim gibi kişiler, şahıslar, sayılar, geçmiş hep birbirine girmiş. Hep bunları düşünmekten bir şekilde şu an belki de bir kısmınızın böyle oturup cevap veremediğini, işte bir teklif geldiyse aa düşüneyim acaba ne cevap versem diye heyecanla ya da işte düşünerek beklediğinizi görüyorum. Doğru kararı nasıl vereceğinize dair arayışlar içindesiniz. Doğru karar içinizde, kalbinizde, kendinizde. Geçmişi, geleceği ve şimdiyi karşınıza alın. Siz neler başardınız, neler yaptınız, neler yapamadınız. Ee, seçtiğiniz yollar size neleri kaybettirdi, neleri kazandırdı. Bunları böyle bir beyaz bir kağıda yazın ya da yani yazarak yaşa- çalışmayı sevmiyorsanız e, düşünerek çalışın. O yüzden e, böyle bir yöntem uygularsanız belki de e, bir şeyler çok farklı olacak. Yani işin içinden çıkın, bir dışarıdan kendi hayatınıza bakın. O zaman daha net göreceksiniz. Şimdi bu kısmı niye böyle oldu diyecekler. Ee, çok sıvıydı ve ben şöyle elimle şöyle yaptım. Sakın sonra yok baktın bu başkasının falan denmesin. Zaten şu an kimseye <laughs> bakacak durumda da değilim. Kişiye özelde bakmıyorum. <laughs> İçip içip bakıyorum yani. O yüzden e, bazen çok sıvı olmuş olabiliyor. Bazen kahveyi bitiremiyorum falan. Böyle böyle şeyler olabiliyor. Normalde açıklama yapmazdım ama e, birçok kez karşıma çıkım, çıktı, sorulmuştu geçmişte. O aklıma geldi de ondan açıklama yapayım dedim. Yani neticesinde birbirine girmiş olan kararlar ve e, sizin kararsızlığınız. Bunlarla alakalı bir düşünün. E, bunun dışında çok da başka bir şey yok. Umarım çok kısa bir süre sonra yine e, <laughs> yeni bir falda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.